Allah Allah. Ben kapıyı kilitlememiş miydim ya? Yemek kokuyor.
Hoş geldin sevgilim.
Sen nereden çıktın?
Seni önce 7 kere aradım, açmadın. Neyse ki anahtarı sabuna basıp kalıbını almıştım. Hani o senin peşinde dolaşan bir kız var ya, o beni geçen kovduğunda kapının üstünde görüp almıştım. Sonra aynı hatayı ilk kez yapmam, bir daha zile basmam dedim. Yazdım oradan kendime bir şey.
Ya biz seninle bunu oturup konuşmadık mı? Halletmedik mi?
Yo, yani sen o gün kız bana saldırırken arkadan böyle göz kırpıp biz seninle sonra görüşürüz dedin ya. Hatta ben de sana tamam olur o zaman deyip gittim ya.
Ben sana ne zaman göz kırptım? Ben sana ne zaman göz kırptım? Gonca'nın arkasından ben sana göz mü kırptım?
Ya şakacı. Neyse sevgilim hadi git ellerini yıka, hatta duş al. Ben de sana yeni pijama aldım koydum yatağın üstünde onları da giy. Aynen öyle soyun. Ya hadi benimle ilgilen.
Senin adın neydi ya?
Ay, bir an hiç sormayacaksın sandım. Hazal. Hadi. Ya çok tatlısın. Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım.
DVD'ciye gittim. Dedim ki romantik ne varsa hepsini ben alacağım arkadaşım. Çok var dedi. Dedim olsun. O zaman hepsini istiyorum. Çünkü hangisini seveceğini bilemedim. Sence hangisi? Ah bak, iki insan, bir kalp. Tam bize göre. Ne diyorsun, bunu izleyelim mi? Ya alo, yalnız buradan seçmiyoruz filmi. Ben buradayım tatlım. Bu da varmış.
Benim aklımda başka bir film var.
Aa süper. O zaman sürpriz yap ve şaşırt beni. Ama romantik olsun.
Hı hı, şaşıracaksın. Dur sen. Sana öyle bir film takacağım ki jenerikte uyumazsan adım Volkan değil. Hazal'cığım, bu seçtiğim film benim için sevgili turnusolüdür. Alt metnini, üst kurmacasını anlamadığın zaman beni de anlayamazsın. Yani o yüzden takdir edersin ki anlamadığın birini de <laughs> sevemezsin.
Doğru. Ay çok heyecanlandım. Hadi aç izleyelim.
Açıyorum.
Altyazısı yok ama bunun. Rusça bu.
Aa, ama Türkçe olursa herkes anlar.
Doğru söylüyorsun.
Hemen geliyorum. Gonca, 50 liram var mı ya? Ben cüzdanı evde unutmuşum da taksiciye vereceğim ya.
Var tabii ki Volkan. Ah.
Abi şöyle vereyim eyvallah.
Sen cüzdanını evde unutmuşsun ama giyinmeyi de unutmuşsun galiba.
Ha yok ya. Bohem takılayım dedim bugün, biraz rahat olayım. Öyle.
Volkan sen buraya kendi evinden gelmedin mi?
Hı.
Buraya evinden kaçarak mı geldin? Volkan yüzüme bak. Sana bunu kim yaptı ya?
Hiç kimse.
Kim yaptı dedim.
Ya Gonca ben artık ağlayacağım. Yemin ederim ağlayacağım ya. Eve bir gittim kim var biliyor musun? Dedim çeyrek var. Anahtarımı çalmış, anahtarlarımı çalmış. Düşünebiliyor musun? Bir de bana diyor ki kızın arkasından diyor sen bana diyor göz kırpmadın mı diyor. Yemin ediyorum göz kırpmadım. Gonca yemin ediyorum göz kırpmadım ya. Ben sadece sana aitim ya. Ben bıktım artık bu kızdan, çıldıracağım.
Yüzüme bak. Dokundu mu sana?
Ha?
Sana bir şey yaptı mı?
Ha yok canım, yapmadık. Kaçtım koştum geldim hemen zaten yanına senin.
Biz firari saatlerin arkasından gelen isyankar sokakların tövbekar kadınlarıyız Volkan. Eğer benim adım da Gonca'ysa o kız cezasını benden bulacak. Duydun mu? Ama saat geç olmuş. İntikam soğuk yenen bir yemektir Volkan. Şimdi bana gidelim, sen sakinleş. O da o evde yalnız başına kalsın, görsün gününü. Yarın gider icabına bakarız, tamam mı?
Of tamam. Yarına kadar ateşi söner belki.
Hadi.
Aa sevgilim sen mi gel?
Volkan dışarıda bekle.
Olmaz Gonca, ben de buradayım.
Volkan sana dışarıda bekle dedim. Az sonra göreceğin şeyleri görmektense yaşamamayı tercih edersin.
Olsun. Ölsek de kalsak ben senin yanındayım.
Ya ölüm falan böyle şeylerden bahsetmeyin. Yani hem ben korkuyorum hem hiç hoş değil. Only good vibes.
Bak güzelim. Sana tatlı tatlı anlattım anlamadın. Dedim ben de anlayacağı dilden konuşayım. Dinle. Anayasanın 105. maddesi. Bir kimseyi cinsel amaçlı olarak taciz eden kişi hakkında mağdurun şikayeti üzerine 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezasına veya adli para cezasına hükmolunur.
Olunur. Mahkemelerde vallahi sürüm sürüm süründürürüm seni.
Yok ya. Ben de iyi niyetten falan sanıyorum ya. Ay canım evden gitmemi istemiyor herhalde falan diye düşünüyorum. Bütün gece bekledim bekledim gelmedin. Arıyorum arıyorum sürekli telefonum meşgul. Ha dedim bu beni engellemiş. Oradan da düştüm bir çeyrek. Sonra dedim ben bu hesabı yargıya bırakayım. Zorla kaçırdı beni eve kilitledi dediğimde kim sürünür siz düşünün.
Ne?
Dinlemeyeceksin galiba. İyi, kendin bilirsin. O zaman ben de gözümü karartır, beyaz yakamı bir kenara atar. Mezeleri güzel restoranlardan, Nişantaşı'ndan ve bütün hayallerimden vazgeçer kendime boğazlayan bebesi olduğumu hatırlatırım. Ve seni çiğ çiğ yerim. Öyle bir yerim ki kemiklerini sıyırana kadar seni benim elimden kimse alamaz.
Yani bir insan hayır diyorsa hayırdır. Neyini anlamıyorsunuz canım bunun?
Hadi git bize çay koy.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?